Herkese selam. Bu videoda aslına baktığınızda dünya liderlerini anlatıyor olacağım. Belki iki bin yirmi bir yılında dünyanın bir yerlerinde bu kısıtlanmaların içinde elinizde kitabım geçmeyebilir ya da Türkiye'de. Hal böyle olunca ben de oturdum bu videonun içinde bütün liderlerin doğum haritalarını açtım ve kitaptan size bazı başlıklar çektim. Tabii ki konunun detayı kitapta olduğunu tekrar belirtmek isterim. Hazır iki bin yirmi yılının sonlarında Amerika'nın seçimlerinde Joe Biden'ın kazanacağını hazır söylemişken şimdilerde de bir gelin isterseniz şu Joe Biden'ın bir haritasını açalım dedim. yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk iki doğumlu Akrep burcu, Akrebin son derecelerinde dünyaya gelmiş Joe Biden iki bin dokuz yılında Orta Doğu'da aldığı kararların bir benzerini alır mı? Alabilir. Çünkü iki bin dokuzda hatırlarsanız Jüpiter Kova videomu seyredenler bilir. iki bin dokuz yılında Jüpiter Kova'daydı. Kaldı ki Joe Biden'ın haritasına göre pek de e, aldığı kararlardan ödün vermeyen bir tavır var. iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında Joe Biden'ın Orta Doğu'daki hamleleri çok fazlasıyla ortaya çıkacak. Ama unutulan şu var. E, yaklaşık seksen yaşına dayanmış Joe Biden seçiminden hemen sonra sağlığıyla ilgili yaşadığı problemler önümüzdeki yıllarda da devam eder mi? Eder. O yüzden de Joe Biden'ın çıkışları hem yapıcı dille konuşup hem politik ve taktik güdüp hem de sağlığıyla ilgili sorunlar aslında bizde de birçok gitgeli Şubat ayından itibaren yaşatmaya başlar. on beş Haziran bin dokuz yüz elli üç doğumlu Xi Jinping iki bin on ikide seçilmiş ve Çin'in başına gelmiş. Hali hazırda dünyanın Çin'le ilgili müdahalesi olayı, gerginliği devam ederken kaldı ki Çin'e dava açılır mı? Evet açılır. Peki bu bir buçuk milyara yakın insanı yöneten bin dokuz yüz elli üç doğumlu İkizler Burcu on beş Haziran doğumlu Xi Jinping kalır mı? Kalmaz. Peki seçimle mi gider derseniz sanırım bir karışıklıkla gideceğini işaret ediyor nat haritası. Çin Halk Cumhuriyeti dünya arenasında her ne kadar itibar kaybetmiş gibi gözükse de Xi Jinping'den sonra hemen itibarını toparlayacak ve sahneden inmeyecek. Kaldı ki dünya arenasında da bu tarafa doğru, Akdeniz'e doğru daha da meyil edeceğini işaret ediyor. En önemlisi tedarik zincirinde artık dünyanın talebini daha çok karşılamak için var gücüyle uğraşacak ki eğer baktığınızda Çin'in haritasına orada da bir Merkür Retrosu'na kurulmuş bir devlet var. iki bin dokuzdan itibaren de dünyanın talebini karşılamış bir ülke. O yüzden de tekrar dünyanın talebini karşılar mı? Karşılar. En çok da İpek Yolu konusunda ısrarı iki bin yirmi bir yılında hayatımıza girer. Geldik Macron'a. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi günü, yetmiş yedide dünyaya gelmiş. Tam da oğlan ilk derecelerinde, ilk dakikalarında dünyaya gelmiş. yetmiş yedili e, Uranüs'ü Akrep biraz da geçtiğimiz yıldan itibaren kendi ülkesinin sokaklarında ülkemizi ve birçok e, ülkeyi ve İslam alemini yoran bu arkadaşın Fransa'nın Cumhurbaşkanı olmaya devam eder mi? Valla iki bin yirmi bir yılında Uranüs boğa döngüsüyle birlikte birazcık sıkışmaları devam edecek ama baktığınızda onu bin dokuz yüz elli üçlü eşi de kurtaramaz diyor gökyüzü. Savaşı görünmeyen eller ile yöneten Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron iki bin yirmi birin Haziran'dan sonra çok ciddi sıkıntılarla ve haritasındaki o gerginliklerin faturasını ödeyecek liderler arasından geçiyor ki tekrar edecek seçimlerde netlik kazanır. Yani Fransa'da bir seçim yapılır, seçimlerden Macron çıkmayacak. Eğer oldu da seçimler tekrar yapılsa bile yine çıkmayacağını net bir şekilde söyleriz. Sonra Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'e geçersek, o da dört Mart'ta Balık Burcu döngüsünde bin dokuz yüz altmış sekizde doğmuş ve natal haritasında bolca Başak var ki Balık Burcu. Peki Türkiye ile ilgili açıklamaları e, ve kıta sahanlığındaki krizleri Ege Denizi'ne taştığı e, bu günlerde ve devam edecek mi bu davranışları? Yunanistan işin açıkçası baktığınızda e, biraz daha bizi sıkıştırmaya, germeye, yormaya devam edecek. Ama bin dokuz yüz altmış sekizli e, Mitsotakis kendisi her ne kadar NATO'dan, Fransa'dan destek görse de iki bin yirmi bir yılının son aylarında sıkılan, yorulan birçok altmış sekizli gibi olacak. Ve burada da birçok bin dokuz yüz altmış sekizli doğumlara şimdiden selam ederim. Siz de kendinizi iki bin yirminin Eylül'ünden itibaren çok da iddialı kararlar almayın derim ama kesin bir netlik var ki biz Mitsotakis'te iki bin yirmi bir yılının Eylül ayına kadar çok ciddi anlamda karşı karşıya kalacağımızı işaret ediyor doğduğu gök kubbesi. Astrolojikle özellikle iki bin yirmi bir ile karşılaştırdığımızda. Sonrasında on dokuz Kasım bin dokuz yüz elli dörtte doğmuş Sisi'nin haritasını açtığımda Sisi'nin de Mısır'ın sokaklarını karıştıracağı gibi Sisi'nin de kendi kaderini, kendi öfkesinin kurbanı olacağını da işaret ediyor ve çok da ciddi zorluklardan karşı karşıya kalacak. O da tıpkı diğer birçok lider gibi baktığınızda tıpkı Mitsotakis gibi, Joe Biden gibi o da bir su burcu. Ve onun da hem sağlıkla ilgili problemleri hem de e, gittiği yönün doğru olmadığını veya aldığı kararların sağlıklı olmayacağını ve Mısır'la ilgili çok da büyük karışıklıklara imza atacağını işaret ediyor. Bakalım bunları iki bin yirmi bir Haziran'ına kadar çoğunu göreceğiz gibi de e, hızlı Jüpiter Kova döngüsü de okuruz diye de işaret ediyor. Şimdi geldik Hafter'e. O da yedi Kasım bin dokuz yüz kırk üç yılında doğmuş ve o da bir akrep burcu. Ve Devrik lideri bize hatırlatacak. Kendi tarihindeki gibi devrik liderleri hatırlatacak. Ve yirmi yedi Kasım, yirmi yedi Nisan iki bin yirmide Satürn Kova'nın ilk derecelerinde hareket ederken kendini Libya Devlet Başkanı ilan eden Hafter dört Kasım bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan NATO'nun müdahalesine sanki ne denir? Müdahalesine maruz kalacak ve çok ilginç olaylar yaşanacak gibi ve tarihteki devrik liderleri bize hatırlatacak. Günün sonunda asıl merak edilen hemen yakınlarımızda on bir Eylül bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya gelmiş Başak Burcu haritası bolca Başak olan, e, sabit bir haritaya sahip olan ve Başakların da baktığınızda biraz da tuhaflığını taşıyan Esad'a ve dolayısıyla Esad da iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısına itibaren havlu atacağını işaret ediyor ki sağlık sorunları da gündeme gelebilir. Hemen arkasına yine bir su burcu lidere gidelim. Yengeç burcu bin dokuz yüz elli dört doğumlu Satürn Akrep Merkel. Geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız sağlıkla ilgili onu dünya gündeminde çok enteresan hal ve hareketlerde görmüştük. Tekrar sağlığıyla ilgili konuşmaları, sağlığıyla ilgili problemleri ve hem partisini hem de makamını, masasını, koltuğunu bırakan liderler arasında yer alacağını işaret ediyor. Hep birlikte bakacağız, göreceğiz iki bin yirmi bir yılında Devler Ligi'nde neler olacak ve iki bin yirmi bir yılında biz günlük hayatta kendi hayatlarımızı çizerken bu saydığım liderler veya işte bu kişiler acaba dünya arenasında neler katıyor, neler yapıyor olacak, var olmayı başarabilecek mi hep birlikte göreceğiz.